bile gitmem diyorsun ama sanki o dolap burayı kurtarmayacak gibi.
Yok, dolaptan giyiniyorum. Aslında yani dolapta renkli parçalarım da var.
Hı.
Ama böyle hani aa bununla bu hep böyle siyah. Bu, yarın ne giysem diyorum. Yarın bakıyorum yine siyah elim gidiyor. Yine siyah <laughs> elim. Aynanın üstünde onu kendime yakıştırıyorum. Onu tekrar alıyorum. Ama değiştireceğim. Her renk elbise. Çok büyük bir gardırobum var ama işte birazcık cesaret istiyor herhalde.
Bu arada benim aklıma bir şey geldi.
Ne?
Çağla ilk geldiği zaman işte ben hep dışarıdaki yeni kreasyonlardan falan alışveriş yapıyormuşum, giyiyormuşum.
Hı. Yeni sezonun bütün parçaları demişti.
Duymadım.
Çağlacığım. Hani ben hep alışveriş yapıyordum ya, dolabımdan giyinmiyordum.
Evet.
Sen ne yapıyorsun şu an? Nasıl gidiyor dolabın?
Şu an dolabımda.
Annen alışveriş yapıyor sana, sen alışveriş yapıyorsun. Zeynep'in gösterdiği kombinleri gidip alıyorsun falan.
Ben dedim ki tatlım, ben dedim ki mesela alırsın, ondan sonra evinden bir parçayla kombinlersin.
Bunlar ne oluyor? <laughs> Ha.
Ben ona bir şey demiyorum. Ama sen direkt gidip mağazadaki ayakkabısı, çantası falan hepsi yeni olduğu zaman...
Yo, alakası yok.
Ha?
Alakası bile yok.
Ya ben öyle düşünüyorum.
Sen lütfen çevirme. O gün benim üzerime onu kullanarak izledim zaten.
Ha, ben o gün de öyle söyledim. Aç izle. Aç izle. Ben o gün de öyle söyledim. Açar izlersin.
Onu kullanarak bilhassa benim üzerime geldin Çağla. Dedin ki gidin mağazalara bakın, yeni ürünler ne varsa Şilan'ın üzerinde görürsünüz. Eski sezondan hiçbir şey yok dedin.
Evet. Evet.
Sen daha birinci haftayı yeni bitirmişiz, alışverişe başladın. Hem de Zeynep'in hani o kadar mı bir şey bulamadın?
Ama bak ben pardüsü giydim.
Gidip Zeynep'in gösterdiği kombini alıyorsun.
O yeşil pardüsüm yeniydi. Ama içimdeki elbise dolabımdandı, ayakkabım dolabımdandı, çantam dolabımdandı.
Sonuç itibariyle alıyorsun.
Onlar yeni değildi.
Şu an bence kendinle çelişiyorsun.
Çelişmiyorum. Ben gayet söyledim.
Çelişiyorsun. Farklı fikirde olan varsa söylesin. Çelişiyorsun.
Hayır, çelişmiyorum. Ben o zaman açar izlersin Şilancığım. Ne dediğimi bir daha dinlersin.
İzledim canım. Bizzat burada yaşadım. İzlememe de gerek yok. Çok net bir şekilde hatırlıyorum ben.
Bence izle o sinirli şeyle, stresle, hani biz yeni gelmiştik ya. Hani bir dedin ya böyle bir stres oldum diye.
Bak stres ediyorsun. Kendin böyle bir şey yaptın. Demek ki yanlış düşünmüşsün.
Tekrar bir izlersin. Duymamışsın demek ki. Tekrar bir izlersin o zaman.
Kim, Şilan mı stresliydi?
Tamam Çağla. Ben sadece aklıma geldi.
Dedi ya hani bir korktum sonra fıs çıktı falan gibi söyledi ya.
Korktun mu?
Zeynep'le ilgili söyledi onu. Sen niye üstüne alındın?
Hayır yani ikimiz için de hani hatta dediler tütüme mumla şeyini arayacağız falan dediler ya burada.
Hayır,
Hı.
ben Zeynep için onu düşündüm. Senin için düşünmedim.
Tamam her neyse o zaman Zeynep'in stresi üstündeydi <laughs> diyeyim dediğim.
Alakası yok. Zeynep'le tartışmama yansırdı o.
Yani siz stresli olan siz miydiniz? Onu soruyorum. Yoksa Şilan için mi?
Hayır anlattıklarımı duymamış ya.
Hı.
Onun için herhalde stresliydi, duymadı ya da duymak istediklerini duydu diyeyim o zaman.
Stresli olan benmişim.
Çünkü ben orada açık ve net bir şekilde söyledim. Ben yeni bir ürün almaya karşı değilim dedim. Sadece dolabından giyinmeni de söylemiyorum dedim. Ama kombin yaparken dolabından bir şeylerle kombinle dedim.
Tamam ama bak şöyle bir şey var. O zaman şunu açıkla bana. Neden Zeynep'in yaptığı kombini, bak tek parça bir şey değil. Kombini gidip almaya...
O çok ayrı bir konu. Ben onu tekrar burada açmak istemiyorum Öykü Hanım.
Hayır, ayrı bir konu değil. Sonuçta bunu bir ilk haftada sen almaya kalkışmış mısın? Kalkışmışsın. Kendi ağzınla söyledin.
O çok ayrı bir konu. Bunu seninle tartışmayacağım Şilan.
Annem sürekli alışveriş yap. Demek ki sürekli yeni alışveriş yapıyorsun.
Bunu seninle tartışmayacağım. Bu seninle benim konum değil.
Bak o... Çünkü haksızsın şu an.
Bu Zeynep'le benim konum. Bunu seninle tartışmayacağım.
Alakası yok, ben örnek veriyorum.
Bunu seninle tartışmayacağım Şilancığım.
Ben şu an sadece senin alışveriş yaptığını iddia ediyorum.
Hiç bana Bana buradan yürüme. Seninle bu konuda tartışmayacağım.
Sana yürümüyorum. Aklıma gelmişken söylemek istedim sadece. Şu an gel.
Seninle bu konuda tartışmak istemiyorum Şilan.
Tartışma zaten. Tamam yeter.
Bu seninle benim konum değil.
Tamam.
Peki kabul etmiyor musun yani? Evet, sıkıştığım anlar oluyor ve alışverişe haklıymışsın desen ne olur yani?
Hayır, ben alışveriş yapmıyorum diye bir şey söylemedim zaten. Ama ben kendi dolabımdan da parçalarla kombinliyorum dedim.
Ben yapmıyor muydum?
Bunu savundum.
Yani üniforma gibi gidiyor, alıyor, giyiyor mu demek istiyorsun?
Heh, evet yani bunu dedim ben.
Anladım. Var mı söyleyeceğim bir şey Şilan?
Yok hayır.
Ezgi?
O gün o konuya ben de dahil olmuştum. Alınabiliri savunmuştum. İstediği yerden istediği şeyi alıp giyebilir diye. Çağla'nın şu cümlesini çok iyi hatırlıyorum. Aldığın her şey yeni. Yani bütün her şeyi sanki bir mağazaya gidip oradan vitrinden alıyorsun her şeyi, gelip burada giyiyorsun. Aldığın her şeyi ben gidip aynı mağazadan yeni sezon ürünü olarak bulabiliyorum.
Hı hı.
Sanki yeni sezon kataloğundan çıkmış gibisin gibi bir şeyler söylemişti. Yani dolabı, hatta dolabından giyinmediğini, sadece yeni aldığı şeyleri giydiğini söylemişti. Hiçbir şekilde, çünkü konuya ben de o gün dahil olmuştum.
Konuyu hatırlamaya çalışıyoruz da. Konuyu hatırlamaya çalışıyoruz, onu anlatıyor şu anda.
Ama yok, konuşuyorlar deminden beri.
Ben lavaboya gidiyorum.
Ya
Hep bu konu var yalnız Şilan için. Herkesin bir tarzı vardır. Biri gider vitrinde bir şeyi görür, bir mağazaya gider, bir etek beğenir, bir ceket beğenir, her neyse bir tişört beğenir, alır giyer yani.
Ben de onu savunuyorum.
Şilan da diyor ki,
Yo, ben de onu savunuyorum.
Nur Hanım.
bir saniye. Şilan da diyor ki hani alışveriş yapmıyordun, dolabından giyiniyordun. Bak gördün mü, daha ilk hafta sen de bir şekilde alışveriş yapmak zorunda kaldın dedi cevaben. Yani değil mi?
Çağla'ya.
Evet.
Nur Hanım, ben konuyu açmıyorum zaten. O ilk geldiğim gün konuşuldu ve kapandı. Şilan tekrardan açtı konuyu.
Yok aklıma geldi çünkü.
O yüzden tekrar konuşuldu.
O gün çok kesin ve net konuştun benim için. O gün beni zan altında bıraktın sanki.
Ben Nur Hanım, ben dedim ki Şilan'a yeni parçalar almana bir şey demiyorum ama ben direkt reyondaki ürünleri ayakkabısına kadar üstünde görüyorum dedim. Ben yeni ürün alabilirsin.
Olabilir, olabilir. Tabii ki alabilir.
Yorum...
Sen de alabilirsin, o da alabilir, herkes alabilir. Bu zevk meselesi. Biri vardır, ikiniz aynı anda bir mağazaya girersiniz.
Hı hı.
Biri başka şeyi biriniz, biriniz başka şeyleri kombinler. Çıkar oradan yani.
Tabii ki.
Önemli olan onu kombin etmektir.
Anladım.
Yeni sezon olabilir. Hatta şimdi yaz sezonu, kış sezonu, gelecek sezon da alabilir. Sen de alabilirsin, herkes alabilir.
Hı hı.
Önemli olan buraya çıkınca onu iyi kombinlemek.
Ben sadece dolabından da parçalar görmek istediğimi belirtmiştim Nur Hanım.
Buna karışamazsınız. Ne münasebet.
Karışmıyorum. Sadece kendi düşüncemi, isteğimi belirtmiştim.
Hayır, ben karşıyım böyle bir düşünceye. Dolabından ne münasebet, bir yarışmaya katılmış, eski şeylerini giymiyor. Giyebilir de giymeyebilir de.
O ona kalmış, onun tarzı o.
Saygı duyuyorum.
Yeni alıyor, seçiyor. Yeni bir heyecan geliyor. Yani bunda hiçbir sorun yok. Bu münakaşa sebebiniz olmamalı bana göre. Yani.
Şu an ben açmamıştım Nur Hanım.
Absürt, absürt bir durum yok bunda.
Saygı duyuyorum size.
İkinci el de alabilir, yeni de alabilir.
Tabii canım.
Her şey olabilir yani. Seni de annen seçiyormuş, seçebilir. O da normal. Annenle çıkıyorsun ya da kardeşinle. Çok, o da normal bir şey.
Sponsor olabilir, şey de olabilir.
Ona da kimse karışamaz. Önemli olan senin burada ona hangi saçla, hangi aksesuar, hangi papuçla giymen yani. Sana da söylenildi bu sanıyorum, dün müydü, bugün müydü?
Evet. Dün.
Onu atladım ben herhalde.
Dünden önceki.
Bu da yanlış. Kime ne, annesi de yardımcı. Biz sizin biliyoruz mu kim yardımcı oluyor size? Nereden bilebiliriz? Olabilir de. Niye ben karıştım sanki bilmiyorum. <laughs> Ha?
Açıklama.
Bitsin bu konular diye herhalde.
Ha yani.
Değil mi?
Hani önemli bir şey değil. Yani gitmiş almış oradan alıyor. Bakıyor, seçiyor, giyiniyor. Kime ne ya?
Biz de onu savunuyoruz.
Aa.
Şeyde önemli aynı zamanda. Nasıl taşıyacak burada?
Evet.
Kombin, sadece kombin değil, vücuda uygun parça seçmek ve konsept.
Aa.
Nereye gidiyorsunuz?
İkisi aynı elbiseyi giymişti dün.
Artık.
Evet.
Öyle değil mi? Aynı elbiseyi giymişti.
Tabii.
Farklı yorumlamışlardı.
Aynen. Hiç.
Peki hazır mısın?
Hazırım. Teşekkür ederim.
Geçebilirsin. Bol şans.
Hoş geldin.
Hoş buldum Kemal Bey.
Doymadın jean kombinlemeye.
Bu aralar <laughs> evet.
O ayakkabının berbatlığı peki, onu nasıl açıklayacaksın acaba?
Son olacak.
Nur, sence buradan ne vermeliyim?
Ay.
<laughs> Şey ver. Ay, lacivert mi?
Gel.
Lacivert.
Bak bence neyi ver biliyor musun? Hiç topuklu da verme.
Düz.
Şu altta var ya, ortadaki, ortada. Yok yok bak.
Yok canım, parmak arası.
Şu ortada var.
Şu mu?
Bu.
Aynen.
<laughs> Tam onu ver.
Ay.
Çarpıldım.
Hı.
Şahtı şahbaz olsun.
Kırmızı böyle. Nereye gidiyor?
Ne bileyim nereye gidiyor bunlar?
<laughs> Okula gidiyor, mimar olmuş.
Ya Bodrum'a giderler ya Bebeğe giderler zaten.
Mimar
Olmadım daha.
Bir tanesi Tophane'ye gitmez.
olmuş, okula gidiyor.
Kaç daha ya?
39.
Bir tanesi Fatih
Kim gidiyor?
Maşallah.
Çarşamba'ya gitmez. Pazara bile şeye giderler, Yeşilköy'e. Çarşamba yani Fatih'tekine gitmezler.
Ama orası. Ama Yeşilköy yakılıyor.
Asorti kızlar.
Oldu mu ayağına?
Yeşilköy çok.
Olacak inşallah.
Hadi bak.
Yeşilköy Pazar, herkese selamlar.
Yani. Niye karıştım dedim lafa.
İyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederim.
Bakayım, ay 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 ne kadar şık oldun.
Heh.
Yıkılıyor.
Yani.
Böyle bir ayakkabıyla tercih etseydim.